Ahmet Hakan, C H P'ye düşmanlık yapan bir yazı örneği. Jeremy Rifkin döktürdü ki ne döktürdü. Sıfır karbon emisyonu, dedi Jeremy Bey. Şahane. Harika. Tabii anlayana. Kemal Kılıçdaroğlu, bu işi öğrenmiş. Büyük heyecan yarattı. Türkiye, böyle bir vizyon görmedi. Fakat bilime nasıl da susamışız. Bilime doyurdu bizi Kılıçdaroğlu. Siyaset üstü bir toplantı yaptı adam. Şahane. Ortaya konan bu vizyon, Türkiye için üç gömlek fazla. Bizim ahali pek anlamaz ama olsun. Üstüme bilim atın biraz. Bilim, bilim, bilim. Oh, çok iyi geldi. üç Aralık'ta tarihi bir destan yazıldı İstanbul'da. Artık Kılıçdaroğlu'nu kimse tutamaz. Selvi Hanım'ın uyuması. Sevmiyorum böyle şeylere takılınmasını. Koskoca toplantının bir fotoğraf karesine indirgenmesini kabul edemiyorum. Haberin devamı. Bir anın fotoğrafıdır bu. Bir anın görüntüsüdür. Buradan hoyratça alaycı sonuçlar çıkarmak, hiç bana göre bir şey değil. Nitekim Covid on dokuz testinin pozitif çıktığı açıklandı hanımefendinin. Varsa toplantıyla ilgili dişe dokunur bir eleştirin, onu söylersin. Bir hanımefendinin bir anlık fotoğraf karesiyle olmaz bu işler. Selvi Hanım'ın başına gelenin aynısının yarın senin kıymet verdiğin birinin başına gelmeyeceğinin garantisi mi var? Hani siyasi rekabete hanımefendiler karıştırılmayacaktı? Hani yazılı olmayan böyle bir nezaket anlaşmamız vardı? Ne oldu ona? Pazarlamada iyi, iletişimde facia. BİM İcra Kurulu üyesi Galip Aykaç'ın yaptığı açıklamalara Şok adlı market zincirinden itiraz geldi. Şok'un rahatsız olduğu temel unsur, tabii ki Galip Aykaç'ın üslubu. Galip Bey üslubunu hiç bozmasaydı ve sadece kendilerini ifade etmekle yetinseydi, böyle bir ihtilaf çıkmayacaktı. Haberin devamı. Süpermarket zincirleri oluşturmak, bu alanda büyük başarı kazanmak, perakende sektöründe atılım yapmak. Bunlar önemli işler. Ancak böyle bir alanda devleşirken, iletişimi es geçmek olmaz. İletişim alanı, küçümsenecek, es geçilecek, dudak bükülecek bir alan değildir. Bu alana karşı sergilenen kayıtsızlık, binbir emekle kurulan devasa yapının büyük hasarlar almasına yol açabilir. Sanırım Galip Aykaç ve BİM yönetimi bugünlerde bir yandan oluşan hasarı tamir etmenin yollarını arıyordur, bir yandan da iletişim alanına yatırım yapmaya başlamıştır. Son dakika, Galip Aykaç, Gıda Perakendecileri Derneği Başkanlığından istifa ettiğini duyurdu. Ama kararının Şok'un dilekçesinde yer alan talep ve içerikle hiçbir ilgisi olmadığını özellikle belirterek. Haberin devamı. Tadını kaçırdın Necmettin Bey. C H P'ye danışmanlık yapacağı duyurulan Daron Acemoğlu'nu eleştireceğim diye şöyle bir paylaşım yapmış Necmettin Batırıl, Kılıçdaroğlu'nun vizyon belgesini FETÖ'nün övdüğü Ermeni Daron Acemoğlu hazırlamış, kan çekmiştir. Ne kadar ayıp, ne kadar ırkçı, ne kadar ötekileştirici, ne kadar çirkin. Yıllar önce Özgür Demirtaş ile çıktığı tarafsız bölgedeki sözleri nedeniyle çok uzun bir süredir eğlenceli videoların kahramanı haline gelen Necmettin Batırel'i hep tebessümle anıyordum.
Ama bundan sonra kaşlarımı çatarak anımsayacağım kendisini. Ne demek kan çekmiştir? Yahu bu ülkede geçen sene Ermeni bir kaymakam atandı bir ilçeye. Batırel'in kafasıyla yapılmadı o devrim. Bambaşka bir kafayla yapıldı. Haberin devamı. Markar Esayan diye AK Partili Ermeni bir milletvekili vardı. Genç yaşta hayatını kaybetti. Hala AK Parti tarafından çok büyük bir özlemle ve saygıyla anılıyor. Markar Esayan'ı özlemle anan AK Parti ve Necmettin Bey'in bu çirkin yaklaşımı asla uzlaşmaz. Uzlaşmamalı. En katı rejime geri adım attıran kahraman kadınlar. İran'da rejim, yeni kararlar almış. Başörtüsü yasası gözden geçirilecekmiş. Ahlak Polisliği Kurumu lağvediliyormuş. İşte budur. Dünyanın en katı rejimi, kadın direnişi karşısında daha fazla dayanamadı. Bu sonucun kahramanı, direnen kadınlardır. Keşke ta en başta hedef, rejimi devirmek yerine rejime geri adım attırmak olsaydı. Çok daha temiz, çok daha sonuç alıcı, çok daha organik, çok daha milli bir hareket ortaya konmuş olunurdu. Haberin devamı. Neyse. Eğer rejim aldatmıyorsa ve gerçekten atacağım dediği adımları atacaksa, enfes bir şey çıkmış olacak ortaya.